Bak bakalım şöyle sizler de. Alayım sizleri de alayım.
İlan yardım et, İlan yardım et, haydi.
Al bakayım şöyle.
Sağ ol, ha güzel.
Sen makineyi yaksan sen fazla almayayım.
Alma, alma zaten bizi alırsın.
Bu da gülmüyor, dişlerini göstermiyor. Bunu da almayayım. Başkanım güzel. Bu da oldu.
Ona gelin, ona iyi olur.
<laughs>
<laughs>
Başkanım maşallah artist gibi ya.
Sana arkada durmak lazım.
Hele bu ikinci başkan yok mu ya? Yeşilçam'dan geldi zaten.
Ne olarak geldi? Dümbekçi.
Ben bilmiyorum.
Dümbekçi olarak mı geldi?
Ben bilmiyorum ya vallahi.
Tatlıcı ne oluyor yine? Tatlıcı. Orada yalnız bak. Grat da karşıda.
Milletimize, Türk milletimize hayırlı uğurlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyen.
Eyvallah. <laughs>
Hadi kızlar da sen şuraya otur bir. Bak. Gel. He? Yalçın. Sen de beni çıkar da azıcık dinlen bak kırmızılaştın hiç çıkar. Yalçın. Ya terliyorsun abi. Bak terliyorsun bak ona göre. Bana hastaneye götürecek arabam da yok bak. Hastaneye götürecek araba da yok.
Başkan bir bak şöyle kapatıyorum.
Başkanın yanına da geleyim.
Al seni de çekeyim.